Bir Yelkenlinin Dümen Suyuna hoş geldiniz. Bugün biraz güzelliklerden bahsedelim. Güzellikler nedir? Tekneler. Amerikalıların bir lafı vardır. Böyle otomobiller için kullanılır, bir takım hanımlar için kullanılır, bir takım tekneler için kullanılır. Derler ki bir tekne marinaya girdiği zaman veya koya girdiği zaman boynunuzu döndürüp baka kalırsınız derler. Bu estetik demek, güzellik demek. Teknelerin tipleri hakikaten yelkenlere, özellikle denizin doğasına, tabiata çok yakışan kütleler. Böyle direğiyle, burnunun sivriliğiyle, duruşuyla, o üzerindeki armayı taşımasıyla, yelkeniyle, suyun üzerinde süzülmesiyle muazzam bir estetik bence. Şimdi tekne alırken biz teknelerin tiplerine göre nasıl bakıyoruz? Hani son yıllarda çok gelişen bir trend var. Nedir o? Kıç tarafı çok geniş olan, kokpitinde mümkün mertebe daha fazla insan barındırabilen tekneler. Bunlar Bunlardaki değişim, evrim hep yarış sektörüyle paralel gelişti. Yarışlarda çünkü daha hızlı gidebilen, pupa seyirde daha fazla hız yapabilen tekneler ön plana çıktı ve böyle bir akım oldu. Öbür tarafta charter sektörü bu tip tasarımları geliştiren bir yaklaşım oluşturdu. Daha fazla insanı barındırma, aynı anda daha fazla insanın tekne içerisinde konaklayabilmesi, konfor vesaire vesaire. Fakat denizciliğin gerçeğine baktığınız zaman başı kıçı dar olan, işte double ender denilen eski İskandinav tasarımları, daha denizciliğin ilk ilk keşfedildiği zamanlarında kullanılan tekne modelleri çok daha ağır havaları kaldırabilen, çok daha kullanımı rahat, kolay, güvenli tekneler olarak literatüre geçiyor. Teknelerin kesitine baktığınız zaman bir konyak kadehi kavramı vardır. Çizimde de göreceğiniz gibi konyak kadehi gibi bir kesit oluştuğu zaman o teknenin orsa kapasitesi, o teknenin bayılma momenti diğerlerine göre daha azdır. Ondan sonra şu anda koluma bakarsanız kolumu şu doğrultuda hareket ettiriyorum. Burada bir farazi nokta olduğunu düşünün. Bir de burada farazi bir nokta olduğunu düşünün. Hangisi daha fazla hareket ediyor? Yukarısı daha fazla hareket ediyor, değil mi? Dolayısıyla suya yakın olan bir kokpitte, sudan yüksek olan bir kokpitte oturma pozisyonunuza göre her zaman daha rahat edersiniz. Buna da rodeo atlarındaki insanların böyle atın sırtından fırlatılmasına benzetme yapılarak bucking bronco derler. Veyahut da tekne hobby horsing yapıyor derler. Çocukların bu sallanan atları vardır ya, başkıç doğrultusunda sallanan tekneler. İşte kokpitteki pozisyonunuz yükseldikçe her zaman sizin teknede konforunuz azalır. Eski teknelerin bir özelliği daha var. Orsa kabiliyetleri fazla, suya yakın tekneler ve dalgaya karşı orsa gittikleri zaman dalgayı belli bir açıdan alıyoruz o aşamada. Modern tekneler bam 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 hep o başkıç doğrultusundaki salınımı yaparlar. Eski tekneler, özellikle benim hayran olduğum işte Camper Nicholson, William Fife, Sparkman Stevens gibi tasarımcıların tekneleri, Ron Holland'lar, İskandinav tasarımcıların tekneleri. Bunlar dalgayı yararak başkıç doğrultusunda hareket etmeden kuru tekneler oluşturarak dalganın içerisinde rahat bir hareket alanı sağlayarak ilerlerler. Çok sevdiğim bir site var, sailboat nokta com diye. Orada teknelerin seyir özelliklerini yorumlayan, yorumlamaya katkıda bulunan bir takım oranlar vardır. Şimdi o oranların detayına çok fazla girmeyeceğim ama işte bayılmayla alakalı, devrilme katsayısıyla alakalı, salma, deplasman, yelken alanı oranlarından oluşan bir, bir takım dört beş tane böyle kritik parametre var. Onları okuyun ve tekneleri birbiriyle karşılaştırın lütfen. Şimdi bu teknenin gövde kısmı, bir de yukarı çıktığımız zaman arma var. Tekneleri ben e, kadınlara benzetiyorum. Nasıl bir hanımefendinin her okazyona giyebileceği bir kıyafeti varsa, kokteyl için ayrı, plaj için ayrı, bir resepsiyon için ayrı, iş seyahati için ayrı, teknelerin de temel hava koşulları için uygun kıyafetleri olmalı. Nerede? Yelken gardırobunda. Bir balonu olabilir, bir fırtına filo olması şarttır kanaatimce. Bunun yanında işte uygun, bulunduğu bölgeye uygun bir Cenova ve ana yelken, belki yedekleri olabilir. Bunun dışında bir Code Zero'su olabilir. Ama bunları da magazin olsun diye bir dolapta duracak şekilde değil, o okazyonu ise takip edip, hani şu arkamda hayran olduğum barometre var ya, oradan da koşullara bakıp programa uygun kıyafetle o davete gidilmesi lazım. Neticede doğa bizim için bir davet, bir resepsiyon, bir iş seyahati, bir macera. Uygun kıyafetle girmemiz lazım teknemize. Sağlıcakla kalın.